Uzun bir aradan sonra yine bir boyama videosuyla karşınızdayım. Daha önce mutfak dolabı kapaklarını boyamıştık arkadaşlar. Aynı mutfağın kulplarını boyamıştım. Bir cam objeye ayna efekti boyaması yapmıştık. Artı bir de yine mutfak objelerinin boyamasını yapmıştım. Bunların hepsi kanalımda mevcuttur. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de bu yanında görmüş olduğunuz berjel koltuğun ayaklarını boyayacağız arkadaşlar. Ayakları kahverengi, biraz da deforme olmuş. Onun için bunları beyaza boyayacağız. Bu işlem için de kullanacağımız gerekli malzemeleri kısaca size tanıtmak istiyorum. Kullanacağımız boya markası Cadence. Cadence markayı tercih etmemin sebebi daha önceki boyama işlemlerinde de yine bu boyayı kullandım ve çok memnun kaldım. Videonun başında belirttiğim gibi boyamış olduğum mutfak yaklaşık üç yıl oluyor ve hiçbir soyulma ve kalkma yapmadı. O yüzden bu boyayı tercih ediyorum ben arkadaşlar. Dediğim gibi Cadence markası görüyorsunuz. Bu marka boyadan dantel boya ve beyaz rengi karıştırıp kırık bir beyaz oluşturacağım ve koltuğun ayağını bu renge boyayacağım. Artı boya, boyama işleminde asıl kullanacağım olan fırça, ince tüylü küçük bir fırça arkadaşlar. Artı bana yardımcı olması bakımından bazı noktalarda da küçücük sünger fırçalarım mevcut. Bunları kullanacağım. Artı arkadaşlar en önemli konu boyama işlemi bittikten sonra yaklaşık yirmi dört saat kurumaya bırakıyoruz boyayı ve onun üzerine vernik vuruyoruz arkadaşlar. Verniğin amacı boyanın kalkmaması, daha sonra silme olmaması için üzerine vernik vuruyoruz. Bu hem boyayı koruyor hem de parlaklık sağlıyor arkadaşlar. Şimdi boyanın karışım işlemine geçeceğiz. Boya su bazlı bir boya arkadaşlar. Şimdi bir kaba boyayı boşaltıp az bir su katarak boyama işlemine başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi boyamızı küçük bir kaba, şu şekilde bir kaba alabilirsiniz arkadaşlar. Bu kaba boşaltıyoruz. Önce beyazı boşaltıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz boyamız kalın. Hafif bir su katarak biraz incelteceğiz arkadaşlar.
Evet, boyamızın kutusunun içine biraz su dökelim. Hem kutudaki boyayı kullanmış olacağız, hem de inceltme işlemine yardımcı olacak su. Evet, beyazımızı boşalttık arkadaşlar. Eldiven kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü akrilik boya olduğu için elinize <laughs> bayağı bir yapışıyor. Çıkarması zor oluyor. Şimdi beyazı şu şekilde şu kadar bir beyaz koydum arkadaşlar. Az bir de şu dantel rengi dediğimiz bej bir rengi hafiften bunun içerisine katarak kırık beyaz elde edeceğim. Az bir miktar kattım arkadaşlar. Karıştırıyorum. Evet, boyamızın karışım işlemini bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz şu kıvamda yaptım arkadaşlar. Evet, şimdi boyama işlemine geçebiliriz. Boyamaya başlamadan önce şu gördüğünüz kumaş kısımlarını korumak için, boyanın değmemesi için ben şu şekilde bir şey kullanacağım. Ee, bir etiket arkadaşlar. Bir taraf yapışkanlı, bir tarafı yapışkan olmayan bir kağıt etiket. Ee, şöyle şuralara bunu buraya sokarak şu şekilde kumaşı geriye doğru çektiriyorum arkadaşlar. Böylece buralar boyadan da e, kumaşa boya değmeyecek arkadaşlar. Bu işlemi bütün ayaklar için yapacağım.
Bunlarını etiketle, kağıt etiketle kapattım arkadaşlar. Şimdi e, Bismillah diyerek boyaya başlıyorum arkadaşlar. Mümkün olduğunca fırçada az boya bırakmaya çalışın. Yoksa akma yapabilir arkadaşlar. Şu şekilde boyaya başlıyoruz. Yumuşak darbelerle arkadaşlar. Kalın boya bırakmama kaydıyla üzerinde bir kat boyamızı atacağız. Boyama işlemini arkadaşlar iki kat veya üç kat uygulamamız gerekecek. Çünkü alttaki rengimiz koyu olduğu için e, muhtemelen ikinci seferde de kapatmayabilir. Gerekirse üçüncü katı atacağız arkadaşlar. Evet, birinci kat boyamız bitti arkadaşlar. Şimdi kurumaya bırakacağız. Kuruduktan sonra ikinci kat boyamızı atacağız. Bakalım eğer e, tam boyama işlemi bitmişse e, ondan sonra yirmi dört saat e, tamamen kuruyacak. Ondan sonra cila işlemine geçeceğiz. Şimdi birinci boyamızın kurumasını bekliyoruz arkadaşlar. Kurumanın ardından ikinci kat boyamızı atmaya başlıyoruz.
Evet, görüyorsunuz boyamız ikinci katta biraz daha kapatmaya başladı arkadaşlar. Burada mümkün olduğunca fırça izi bırakmamaya çalışıyoruz. Bunda tek yönlü hareketlerle fırça izi kalmıyor arkadaşlar. Attık arkadaşlar. Ee, tam kapattığı söylenemez. Ben e, pek emin olamadım. Onun için bir kuruma daha yapıp üçüncü katı, son katı atacağım arkadaşlar. E, çünkü hafif altlardan yine kahverengi e, belirtileri, izleri kaldı. Daha güzel olması için üçüncü kat boyayı da atacağım. Ondan sonra yirmi dört saatlik bekleme süremizi başlatacağız arkadaşlar. Üçüncü ve son katımı atıyorum boyanın. Özellikle son katta fırça izini kalmasına daha çok dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü en son kat olduğu için vernikte düzgün ve pürüzsüz görünmesini sağlamak için dikkat etmemiz lazım. Fırçayı aynı yönde ve bol boyalı olarak sürüyoruz arkadaşlar.
Evet, bu katla tamamen alttaki kahverengiliği kapatmış oluyoruz. Bir günlük yirmi dört saatlik bir kurumaya bırakacağız. Boya iyice kuruyacak arkadaşlar. Ondan sonra verniğini atacağız. Vernik dediğim gibi çok önemli arkadaşlar. Çünkü muhtemelen sandalyenin ayakları daha sonra silinecek, sulu bezle silinecek veya ne bileyim çamaşır sulu bezle silinecek. Boyanın zarar görmemesini koruyacak vernik. Boyanın üzerinde e, katı bir katman olarak kalacak arkadaşlar. Hem de parlaklık sağlayacak. Evet, son rötuşları yapıyorum. Boya akmamalarının e, olmamasına dikkat edin. Boya akması olmasın arkadaşlar. Çünkü o şekilde kuruyunca e, kaldıramazsınız artık. Böyle gözükür. Çirkin bir şekilde gözükür. Evet. Boyama işlemi bitti arkadaşlar. Şimdi son vernik işlemi için beklemeye geçiyoruz. Boyamızın üzerinden bir gün geçti. Ee, Tamamen kurudu ve şimdi vernik işlemine geçeceğiz. Yine Cadence'in verniğini kullanıyorum arkadaşlar. Daha önce de videonun başında bahsetmiştim. Bu boyanın üzerinde kemiksi bir yapı oluşturarak boyayı koruyacak ve parlaklık sağlayacak. Arkadaşlar verniği direkt uyguluyoruz. Hiçbir karışım katmadan direkt boş bir kaba alıyoruz. Ve süngerle direkt boyadığımız alana uyguluyoruz arkadaşlar. Şu şekilde iyice gezdirerek, yedirerek bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Vernik işlemini isterseniz bir kat, isterseniz iki kat da yapabilirsiniz. Yani üzerinde ne kadar, boyanın üzerinde ne kadar bir katman sağlarsanız o kadar boy, boyayı korumak için e, vernik sürmüş olursunuz. Burası size kalmış yani. Ben bir kat yeterli diyorum arkadaşlar. Daha önceki boyalarımda da bir kat kullandım. Hiçbir sıkıntı çıkmadı. Evet, belki şimdiden fark ediyorsunuzdur. Şu şekilde. Bu daha parlak, bunlar daha mat. Aynı zamanda vernik parlaklık da sağlayacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, vernikleme işimiz de bitti. Böylece boyama işlemimizi bitirmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi kahverengi olan e, berjel ayaklarımız beyaz oldu. E, bu işlemi arkadaşlar eskiyen objeleriniz için, eşyalarınız için de yapabilirsiniz. Veya renginden sıkıldığınız herhangi bir eşyanızın e, rengini değiştirmek için de boyayabilirsiniz. E, dediğim gibi Cadence'in boyasını tercih ederim. E, gayet güzel, akrilik, dayanıklı bir boya. Daha önceki boyamalarımda hiçbir sorun yaşamadım. İnşallah bundan sonra da yaşamam. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Aboneliğinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.